Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da gölge efektini çalışmış olacağız. Photoshop'un en önemli efektlerinden bir tanesidir. Yanlış kullanımı doğrultusunda fotoğrafta mantık hatasına düşmüş oluruz. Her istediğimiz gölgeyi de her fotoğrafta kullanamayız. Gölgeyi aslında biraz da fotoğraftaki ışık kaynağı belirler, ışık yoğunluğu belirler. O yüzden birkaç tane gölge yöntemi, gölge tekniği göstereceğim. Her birini biz sadece lazım olan fotoğraflarda kullanabileceğiz. Her tekniği her fotoğrafa uygulayamayacağız. Peki nedir bu teknikler? Ben üç ana başlık altında incelemiş olacağım gölgeleri. Birincisi nokta şeklinde gölge yapmak. Onu buradaki karakter üzerinde deneyeceğiz. Sadece bir nokta koyacağız ve noktayı çarpıtarak, genişleterek, uzatarak yeni bir gölge elde etmiş olacağız. İkinci yöntemimizde karakterin kopyasını çoğaltacağız ve çoğalttığımız karakter üzerinde deforme işlemiyle farklı gölgeler elde edeceğiz. Üçüncüsünde de serbest fırça darbesiyle gölge çalışması yapacağız. Hemen ilk örneğimizle başlayalım. Nokta demiştik. Nokta gölgeleme yöntemi en kolay gölgeleme yöntemlerinden bir tanesidir. Yükseklik katmayı sağlar. Bunu genelde logo altlarında kullanırız. Ya da bir cismin biraz yukarıda e, olduğunu belli etmek için, tepeden vuran bir ışık kaynağı varmış gibi göstermek için nokta gölgeleme yöntemini kullanırız. Kullanımı çok basit. Hemen göstermiş olayım. Fırçamı seçtim. Fırçamın burada önemli olan detaylarından bir tanesi sertlik. Sertliğimizin çok yüksek olmaması gerekiyor. Daha düşük olması lazım ki geçişleri yumuşak olsun. Opaklığı yüzde elli altmış civarları idealdir. Yeni bir katman açtım ve fırçamın özellikleriyle sayfaya sadece bir tane nokta koydum. E hocam bu şimdi nasıl gölge oldu, bu balığın gölgesi olmadı ki diyorsunuzdur haklı olarak. Bununla sadece bitmeyecek. Çünkü bu noktayı artık çekiştirmemiz gerekecek. Boyutlarıyla oynamamız gerekecek. Nasıl oynuyorduk boyutlarıyla? C T R L T tuşuna bastım ve artık ben bu noktayla istediğim gibi sağa sola çekerek oynayabilir miyim? Bu da bana sanki balığın alta vurmuş bir gölgesi varmış gibi bir izlenim sağlar mı? Sağlar. Bunu sadece bir nokta ile yapabiliyorsunuz. Peki ben ortasının daha da siyah olmasını istiyorum diyorsanız ne yapabilirsiniz? Hemen bir katman daha açıp bir nokta yöntemi daha kullanabilirsiniz. Fırçayı belki birazcık daha küçültmek isteyebiliriz. Tıkladım. C T R L T dedim. Alt tuşuna basarak sağ sol iki yönlü de çekiştiriyorum.
Ortasının daha siyah olduğu, daha yoğun koyulukta olduğu bir gölge elde edebildim. Bu şekilde nokta gölgeleme yöntemini pratik şekilde kullanabilir. Karakterlere, cisimlere yükseklik katabiliriz. Bu en basit gölgeleme yöntemlerinden bir tanesi. Geçiyorum ikinci gölge yöntemine. Dört tane aynı karakterden oluşturdum. Dört tane farklı gölgeleme yöntemi göstereceğim. Birincisiyle başlayalım. Her birinin kullanım alanları farklı olacak. Işık kaynakları her birinde değişik olacak. Her birine aynı gölgeyi kullanamayacağız çünkü. Gölgeleme de aslında yansımanın özelleştirilmiş bir hali diyebiliriz. Neden? Çünkü yansımada direkt birebir aynı kopyasını almıştık. C T R L T deyip dikey hale getirmiştik. Bunu yansıma görevinde görmüştük. Tamam dedim. Dikkat etmemiz gerekenlerden bir tanesi yansıma ana karakterin üstünde olamaz. Üstüne çıkıyor şu an. O yüzden ben bunu hemen katman birimin altına yerleştirmiş oldum. Artık yansımam daha altında olmuş olacak. Ama bu yansıma görevi oldu. Gölgeleme olmadı. Hemen C T R L T'ye bastım. Sağ tıklayıp deforme etmeyi tıkladım. Deforme edeceğim. Çünkü şu civarlardan bir yerlerden ışık geliyormuş gibi bir görüntü elde etmek istiyorum. Tuttum ve şöyle çektim. Hocam bu hala yansıma gibi görünüyor. Hala gölge değil. Doğru diyorsunuz. Hemen bunun üzerine artık gölgemizin olması gerektiği rengi ton ve doygunluk ile sadece bu katmanı uygulayacağı şekilde açıklığını kapattım ve simsiyah bir keskin gölge elde edebilmiş oldum. Bu gölgeyi nerelerde kullanırız? Simsiyah zifiri gölgeleri. Gece sokak ışığı lambasının civarlarındaysa eğer karakterimiz ve tek sokak ışığı varsa arkasına düşen gölge zifiri karanlık olur. Zeminde hiçbir şey göremeyeceğimiz kadar karanlık olur. O durumda bu gölge yöntemini kullanabiliriz. Onun dışındaki yöntemlerde bunu kullanmamamız gerekir. Çünkü güneş ışığının birazdan yandaki örnekte göreceğiz. Eğer güneş ışığı olan bir yerde gölge kullanacaksak güneş ışığının aydınlığı bizim o gölgenin altındaki zemini de biraz görmemizi sağlar. Zifiri karanlık elde etmez yani güneş parlaklığının gölgesi. O yüzden sol taraftakinde zifiri karanlık. Hemen geçiyorum ikinci örneğe. Şunları C T R L G diyerek gruplamış oldum. Kafamız karışmasın. Geldim ikinci karakterime. Yine alt tuşuyla çoğalttım. C T R L T ile ters çevirdim. Yerini hemen katmanımın altına aldım. C T R L T ile deforme ediyorum.
Az önce ne yapmıştık? Gelmiştik. Ton ve doygunluktan parlaklığını kapatmıştık ve çok keskin bir siyah olmuştu. Ama dedik ki bu gece sokak lambalarında verebileceğimiz bir gölge efekti iken gündüz güneşli bir ortamda eğer gölgemiz oluşuyorsa bu kadar siyah oluşmaz. Gölgenin düştüğü yeri zifiri karanlık yapmaz. O durumda biz ne yapabiliriz? Gölgemizi biraz daha soft hale getirebiliriz. O durumda zeminin de görüneceğini göreceğiz. Bu bize daha doğal bir görünüm, gerçekçi görünüm sağlamış olacak. Peki her zaman bu kadar keskin midir gölgeler? Hemen bunları da C T R L G ile grupladım. Sıradaki örneğimize bakalım. Yine alt tuşuyla çoğalttım. C T R L T ile ters çevirdim. Hatta hemen deforme de edeyim. Yerini de aşağı indirmiş oldum. Bu arkadaşımıza yine gölge veriyorum. Bu yine keskin oldu. Hocam keskin olmasını istemiyorum. Bazı örneklerde de çünkü yumuşak geçişli olması gerekiyor gölgelerin. Bu kadar keskin gölge olmayabilir. Bazen de zemin girintili çıkıntılı olabiliyor. O durumlarda biz gölgeyi bu kadar net keskin görmeyiz. Daha blur şekilde görürüz. Bulanık şekilde görürüz. Onu nasıl sağlayabiliriz? Çok kolay bir şekilde hemen söyleyelim. Zaten daha önce gördüğümüz efektlerden bir tanesiydi. Filtre bölümünde bulanıklaştırmaya gelirim ve Gauss bulanıklığını aldığım anda gölge üzerinde ben artık istediğim gibi bulanıklık sağlayabilirim. Şimdilik bunu yeterli gördüm. Bu fotoğrafa göre değişecek özelliklerden bir tanesi. Hocam ben bu şekilde yapmak istemiyorum. Benim kademeli olarak geçiş yapmasını istiyorum. Nasıl yani kademeli? İlk bölümler çok net, keskin bir şekilde olsun. Geri kalan bölümlere doğru gittikçe de bulanıklaşmaya başlasın. Ben öyle istiyorum diyorsanız, yani fotoğrafımda bunun olması gerekiyor diyorsanız o durumda ne yapacağız? Hemen ona da bakalım. C T R L G ile yine grupladık.
O durumda da eğer eğitim setinin birincisinde anlatmıştım. Filtrenin bulanıklaştırma altındaki üç tane özelliğimizi. Bu üç tane özellik neydi? Noktasal vardı, dairesel vardı, bir de doğrusal vardı. Bu üç özelliği burada kullanabiliriz. Bize şu an lazım olan doğrusal olarak. İstediğimiz neydi çünkü? Önce net olsun. Netlikten sonra da bulanıklığa doğru gitsin. Şu bölümleri net istiyorum. Daha uzak bölümleri bulanık istiyorum. O durumda geldim, gölgemi seçtim. Filtre, bulanıklaştırma ve tilt shift seçeneği benim için biçilmiş kaftan. Getirdim. Merkez olarak şu bölümlerin olmasını istiyorum. Buraların net görünmesini istiyorum çünkü. Biraz daralttım ve bulanıklığını da artırıyorum. Fark etmişsinizdir. Kademeli olarak bir geçiş var. Daha çok da yapabilirsiniz. O artık sizin fotoğraftaki isteğinize göre şekillenecek bir olay. Yeterli dedim. Okey dedim. Peki her zaman düz bir zemin üzerinde mi olur gölge? Yani bazen basamaklı yerlere de denk gelemez mi? O durumda ne yapacağız? Onu da hemen kısa bir örnekle açıklamış olayım. Mesela bunu da sağlamış olduk. O durumda ne yapabiliriz? Onları da önce bir gruplayayım. Birinci örnek üzerinde göstereyim. Mesela şurada bir basamak olsun. Basamaktan sonra gölgeyi görmüş olalım. Eğer buradaki basamağı incelemek istiyorsak basamakta bir kırılma olacaktır, bir kesilme olacaktır gölgede. Gölge biraz daha yukarı çıkıp ondan sonra gelmesi gerekecektir. Benim o durumda gölgeyi kesmem gerekir. Geldim gölgeme, seçtim ve taşıma aracıyla da taşıdım biraz yan tarafa doğru. Peki yan tarafa doğru taşıdıktan sonra gölge eğer biraz daha yükseğe çıktıysa büyümesi gerekmez mi? Gerekir. O durumda da hemen C T R L T ile birazcık daha kalınlık katabilirim. Sanki bir basamak varmış gibi bir izlenim elde edebilirim. Bu da kopyayı deforme etme yöntemiydi. Sıra gelsin serbest fırça kullanımına. Nedir serbest fırça kullanımı? Bu sefer karakteri kopya etmiyoruz ya da nokta koymuyoruz. Kendimiz fırça darbeleriyle gölgenin düşeceği yeri kendimiz belirliyoruz. Mesela buradaki arkadaşımızın arkasına bir gölge düşmesi gerekirdi ya da oturduğu yere gölgesinin düşmesi gerekirdi. Ayağının bulunduğu yerde bir gölge olması gerekirdi. Çünkü ışık kaynağı dışarıdan geliyor.
O yüzden iç bölgelerde gölgenin oluşması gerekirdi. Henüz bu gölgeler konmamış. Hemen eklemiş olalım. Katmanımı ekledim. Karakterimin altında olması lazım gölgenin. Geldim, aldım fırçayı. Şu an çok büyük. Küçülttüm biraz. Mesela önce kafa gölgesini yapmış olalım. Ayak bölümünde de ilk yerler biraz daha net gölge görünür. Çok pratik bir şekilde hemen birkaç fırça darbesiyle gölge verebilmiş olduk. Aradaki farkı görelim. Az öncekinde sıfır gölge vardı. Şimdi ise sanki karakter oraya oturmuş ve gölgesi yansımış gibi bir efekt verebildik. Keskin bir gölge kullanmadık çünkü ışık kaynağı dağınık gibi geliyor. Her yönden gelmiş oluyor. O yüzden keskin hatlar kullanmamaya özen gösterdik. Bu şekilde tamamlamış olalım gölge efektini. Önemli efektlerden bir tanesi dedik çünkü her birinin kullanım alanı farklı. Toplamda altı tane farklı gölge yöntemi gösterdim. Ama sanmayın ki bu kadarla bitiyor. Gerçekten fotoğraflar çok çeşitli, yansıdığı zeminler çok çeşitli, ışık kaynakları çok çeşitli. Şimdilik bu kadarını video içine sığdırabildim diyelim. Sorularınız olursa mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.